Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm sevgili izleyicilerim. Ahlak dersimizin bugünkü konusunda genel manada yine konuşacağız. Yani asıl konularına daha girmeden önce ahlak konusunun işlenmesi gereken daha önceki konularına genel manada bir değinimiz olacak. Ahlakın manasını ettik, kelime manasını yapmıştık. Öneminden bir miktar beyan etmiştik. Bundan sonraki tabii daha önemli konular var diyebiliriz. Asıl konunun bir nevi girişi oluyor bunlar. Burada da yine kendi içinde ayrı ayrı konularımız var. Örneğin kalp ve cisimle arasındaki ilişkiler nedir? O ruhun buradaki önemi nedir? Ahlakın getirisi, ahlakın çeşitleri ve ahlakla ilgili bazı insanın etrafındaki oluşturduğu olaylar nelerdir? Buna benzer bazı giriş konuları var. Bunların bir miktarını değineceğiz çünkü çok önemli. Ama ondan önce şöyle bir bu ahlak konusunun zeminesi nerede? Bu ahlak konusu nerede olması lazım? Ahlakı nerede aramamız lazım? Tarlası neresi? Ekilecek yer neresi? Onunla ilgili bir miktar sohbet edelim. Sonra Peygamber Efendimiz'den ve masumlardan gelen bazı hadislere değineceğiz eğer vaktimiz olursa. Daha önce hatırlarsanız ahlakın dinin neresinde olduğunu, yani önemini belirtmiştik. Din eşittir ahlak dedik. Din nasıl insanı yola getirecek programlar ve bazı bernameleri, çizelgesi, yolu, yöntemi varsa ahlak konusunu da belirleyen unsurlardan biri de yine aynı şekilde dindir demiştik. Yani din eşittir ahlak. Ahlak olmazsa din olmaz. Ahlak dinin her tarafını almış, yaşantıyı almış. Sadece belli başlı ilahi dinlerde değil, her yere görebiliyoruz bu ahlak konusunu. Peki bu ahlakın önemi bu kadar fazlaysa, bu ahlakı biz nerede bulmamız lazım? Asıl yeri, zeminesi neredir? Kalptedir. Ruhtadır kısacası.
İnsanın bir zahiri vardır, bir batını vardır. Her şeyde öyledir. Her şeyin bir zahiri vardır, bir batını vardır. O batının da batını vardır. Bizler tabi oraya girmiyoruz çünkü bunu insan her adımından sonra kendiliğinden oluşabilecek şeylerdir. Tabi birkaç adım ilerlemeden bunları ilk başta söylemek doğru olmaz. O halde ahlak yeri kalptir. İnsanın ruhunda oluşturacak sıfatlardır. Bu sıfatlar bir anda oluşmaz. Belli zaman içerisinde oluşur. Bir anda insanın oluşturacağı, bir anda amele döktüğü şeylerdir. Örneğin bir insana, bir kişiye yardım etti bir kişi, ya bir kişinin elinden tuttu. Bunu diyemeyiz, bu artık çok cömerttir, çok iyiliktir, çok kalbi tertemiz, insanlara hep yardım ediyor. Hayır. Bunu her zaman yapması lazım ki göreceğiz bu şahısta o sıfat var. Bu sıfatlar ya da secaye dediğimiz Arapçada zaman içerisinde insanın nefsinde oluşan şeylerdir. Bunlar iyi de olabilir, kötü de olabilir. Yani o şahıs kendi nefsinde bunları güzel şekilde sıfatlandırabilir, kötü yönde de sıfatlandırabilir. Yani kötü ahlaklı olabilir, iyi ahlaklı olabilir. O yüzden iki tane ayet verelim örnek olarak, yani insanın kalbinde oluşabilecek o sıfatları, o ahlakı örnek olarak elbette birçok ayetimiz var ama çok net olan iki tane ayet verelim. Hadid suresinde Allah Teala 16. ayette buyuruyor. Elem ye'ne lillezine amenu en tehşe'a kulubuhum li zikrillah. O iman edenlerin kalplerinin titremesi, yumuşaması gelmedi mi Allah zikredildiğinde? Yani Allah zikredildiğinde, Allah yad edildiğinde, Allah anıldığında, konuşulduğunda buyuruyor müminlerin kalpleri daha titremeyecek mi? Kendilerine gelmeyecek mi? Ve aynı şekilde o hak tarafından inen Kur'an, peygamber, yani Allah tarafından inen o şeyi yad edildiğinde, zikir olunduğunda, örneğin Kur'an okunduğunda artık o kalpler, o müminlerin, inananların kalpleri titremeyecek mi, yumuşamayacak mı, kendine gelmeyecek mi? Evet, bu ayet-i kerimede tabi devamında yine kalbin katılaşmasını anlatıyor. Onu da devam edelim, daha net anlaşılsın. Ve o kitap verilenlerin durumu gibi olmasın o müminler. O kitap verilenler Ne zaman uzun uzun emellere giriştiler, sonra onların kalpleri katılaştı. فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. Onların kalpleri katılaştı. Neden? Çünkü onlar uzun uzun emellere giriştiler. Emel, buradaki emet ya bazen insan olmayacak şeyleri uzun 100 sene öncekini düşünüyor. Bir sonraki zamanları düşünerekten kendilerini dünyaya bağlayıp günahlara girmeleri, olmayacak şekilde kendilerini büyük göstermeleri ve aklınıza ne gelirse sonuçta Allah'tan uzaklaştıracak, dünyaya yaklaştırıp dünyaya kök atıp sanki dünyada ebedi kalacakmış gibi amel etmeleri. Kitap ehli, artık kitap ehlini biliyorsunuz kimler olduğunu. Bunların durumlarına düşmeyin. Belki ne yapın? Kalplerinizi yumuşatın. Kalplerinizi katılaştırmayın. Buradan anlıyoruz ki insanın kalbini katılaştıracak şeyler vardır. Kalbi yumuşatacak şeyler vardır. Kalpte oluşacak bazı sıfatlar vardır. Bu birinci ayetimiz. İkinci ayetimizde Bakara suresi 11. sayfada Allah Teala 74. ayet-i kerimede, Bakara 74'te buyuruyor. Tabi yine bu ehli kitapla ilgili, kitap verilenler, onlarla ilgili, onların destanlarını anlatıyor. Daha önceki Hazreti Musa Efendimiz ve onun ashabının durumlarını anlatıyor. Daha sonra onların bazı yaptıkları amellerden dolayı ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. Onlar bu amellerinden sonra kalpleri katılaştı. فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ اَشَدُّ قَسْوَةً. Sanki taşlar gibi oldular. Belki taştan daha katı oldular. Sonra örnekler veriyor Allah Teala buna. Bazı bu kalbin katılaşmasındaki örnekleri veriyor. Taşların bile Allah'ın zikrinden, Allah'ın korkusundan nasıl hareket ettiğini anlatıyor. Onları size bırakıyorum. Asıl burada vurgulamak istediğim nokta kalplerin katılaşması. Sebebi ne? Bazı olaylardan, bazı günahlardan Allah'ı uzaklaştıracak, Allah'tan uzaklaşan ve Allah'ın zikrini, yadını hiçbir zaman aklına getirmeyen o kulların kalplerde oluşturacak şeyler. Şimdi gelelim netice alalım burada. Kalpte bazı sıfatlar oluşur. Bazen görüyoruz ne kadar temiz kalplisin, ne kadar güzel ahlaklısın. Küçük bir olay olduğunda insan, üzücü şey olduğunda insan üzülüyor.
Kötü durumlarda ne yapıyor? İnsan gamgin oluyor, üzülüyor. Güzel şeylerde seviniyor. Bunların sebebi nedir? O kalpteki oluşan o olaylardan dolayı. Yani insanın bir zahiri vardır, bir batını vardır. O batındaki kalp, tabii kalp deyince o yumruk kadar olan o et parçası, tamam o kalp diyoruz ama bir de o ruhtaki kalp vardır ki onun da yine gözü vardır, onun da kulağı vardır, onun da uzuvları vardır. O zahiri yumruk kadar olan et parçası o ruhtaki kalple ne olur? Etkileşir. İnsan bazen ruhi hastalıklara girer. Sebebi nedir? O ruhtaki olan o sorunlardan dolayı cismi etkilemesinden dolayı. Yani o ruhtaki kalp dediğimiz o zahirdeki o et parçasını etkiler. Ruhtaki olaylar o cismi etkiler. Bunların hepsinin toplamı insanın sıfatlara sahip olmasındandır. Belli zaman içerisinde oluşan bu değişimler, bu farklılıklardan dolayı insanın yapısı oluşur. Bu yapısını oluşturan sebepler nelerdir? İyi ya da kötü. Onun faydaları nelerdir? Onun zararları nelerdir? Onun dünyadaki getirisi nedir? Ahiretteki getirisi nedir? Rabb'a yaklaştıracak vesileler nelerdir? O zahirle batındaki, yani o zahiri kalp ve batini kalp, bunların arasındaki ilişkiler nelerdir? Bunlar ve sonra başlayacağız. O güzel ahlak sıfatların örneklerini vereceğiz. Sonra kötü sıfatların örneklerini vereceğiz. Bunların işledikten sonra hastalıksa hastalığın sebebini öğrenip onun ilacını vereceğiz inşallah. Eğer güzel ahlaksa güzel ahlakı oluşturan sebepler nelerdir? Onu yücelten şeyler nelerdir? Bunları inşallah zaman içerisinde göreceğiz. Şu anki derslerimiz genel manada umumi bir sohbet olacak. Bir nevi giriş olacak. Ama ondan sonra inşallah asıl konularımızın o yani teferruatlarına girdiğimizde konular daha net anlaşılıp o sıfatları inşallah en güzel şekilde oluşturmaya çalışacağız.